Hafif klasik müzik yükselir, cello ve keman sesleri duyulur. Ardından net bir elma düşme sesi yankılanır. Merhaba sevgili izleyicilerim ve meraklı zihinler. Bugün sadece bir bilim insanının değil, tüm insanlığın bakış açısını değiştiren bir dahinin, Isaac Newton'un inanılmaz hikayesine dalıyoruz. Onun adını duyduğunuzda aklınıza belki o meşhur elma gelir, değil mi? Ama inanın, o elmadan çok daha fazlası var. Tıpkı kendi dediği gibi, eğer diğerlerinden daha ileri görebildiysem, bu devlerin omuzlarında durduğum içindir. Bu söz, onun tevazusunu ve bilimsel mirasa olan saygısını da gösterir. Kamera, rüzgarla hafifçe sallanan bir elma ağacını gösterir. Bir elma ağır çekimde yere düşer. Bu, sadece bir elmanın düşüşünü görüp evrenin temel yasalarından birini, kütle çekim yasasını keşfeden adamın hikayesi. Onun adı Isaac Newton. O sadece bir bilim insanı değildi. O, merakın vücut bulmuş haliydi. Gözlerindeki o bitmek bilmeyen ışık, her zaman bir şeyleri sorgulamaya, anlamaya ve çözümlemeye yönelikti. Bilimin ta kendisiydi adeta, çünkü onunla birlikte bilim, sadece gözlemden ibaret olmaktan çıkıp, matematiğin kusursuz diliyle evreni anlamanın yolunu açtı. Hazır mısınız? Bilim tarihinin en parlak zihinlerinden birinin hayata iz bırakan bu büyük dehanın dünyasına adım atıyoruz. Müzik biraz daha sakinleşir, izleyiciyi bir zaman yolculuğuna davet eder. Hemen zamanda geri saralım ve 1643 yılına İngiltere'nin şirin bir köyüne gidelim. İşte orada Isaac Newton dünyaya geldi. Çocukluğu pek de kolay geçmedi. İçine kapanık, utangaç bir çocuktu. Ama onun sessizliği bir zaaf değil, bir güç kaynağıydı. Dış dünyayla pek bağ kurmaz ama iç dünyası hayal gücü ve merakıyla dolup taşardı. O küçücük zihin etrafındaki her şeyi bir bulmaca gibi görürdü. Kendi kendine oyuncaklar yapar, su değirmenleri kurar, gökyüzündeki yıldızları ve ayın hareketlerini saatlerce izlerdi. Bu onun doğal bir bilim insanı olduğunun en erken işaretleriydi. Okulda da durum farklı değildi. Derslerinde pek konuşmazdı ama zihni sürekli çalışır, düşünür, sorgulardı. Öğretmenlerinden biri onun hakkında şöyle demişti: "Newton konuşmaz ama o düşünürken dünya susar." Bu ne kadar da doğru bir gözlem. Onun en büyük gücü, o bitmek bilmeyen merakı ve gözlem yeteneğiydi. Çoğu insan için sıradan olan şeyler, onun için evrenin kapılarını aralayan anahtarlardı. O, sadece bakmakla kalmıyor, görüyordu. Ve gördüklerini anlamak için durmadan düşünüyordu. Bu ilk adımlar, onun gelecekteki devrim niteliğindeki keşiflerinin tohumlarıydı. O tohumlar zamanla tüm dünyayı aydınlatacak kocaman bir çınara dönüşecekti. Müzik hafifçe değişir, bir gizemin perdesini aralar gibi. Ve işte geldik hikayemizin en meşhur, en ikonik anına, o elma anına.
Yıl 1665'ti. Londra büyük bir veba salgınıyla boğuşuyordu. Üniversiteler kapanmış, hayat durma noktasına gelmişti. Newton da köyüne, annesinin yanına dönmek zorunda kalmıştı. Bu karantina dönemi aslında onun hayatının en verimli zamanlarından biri olacaktı. Bir gün, yine her zamanki gibi bahçede oturmuş, düşüncelere dalmışken bir ağaçtan olgunlaşmış bir elma yere düştü. Çoğu insan için bu sadece bir elmanın düşüşü. Sıradan bir olaydı. Belki de sadece canı sıkılan birisi için dikkat çekiciydi. Ama Newton için öyle değildi. O anda zihninde bir şimşek çaktı. Elma neden hep aşağı düşer de yukarı çıkmaz? Bu basit, çocukça görünen soru aslında evrenin en temel sırlarından birinin anahtarıydı. O an, yerçekimi fikrinin doğuşuydu. Newton sadece elmanın düştüğünü görmekle kalmadı, elmanın neden düştüğünü sorguladı. Bu sorgulama onu, gezegenleri yörüngesinde tutan, ayın dünyayı döndüren, yani tüm evreni bir arada tutan o görünmez güce, kütle çekim yasasına götürdü. O andan itibaren doğanın görünmez iplerini çözmeye başladı. Saatlerce notlar aldı, denklemler yazdı, düşündü ve sonunda tüm evreni yöneten o büyük yasayı buldu. Evrensel kütle çekim yasası. Bu sadece bilimin değil, insanlık tarihinin de dönüm noktalarından biriydi. İşte o düşen elma bir çağın başlangıcı oldu. Müzik daha güçlü ve epik bir hale gelir, başarıyı vurgular. Newton'un keşifleri sadece bir elmanın düşüşüyle sınırlı kalmadı. Kütle çekim yasası sadece başlangıçtı. Onun fikirleri sadece bir teoriden ibaret değildi. O, matematiği kullanarak doğayı açıklamanın, evrenin işleyişini sayılarla ifade etmenin mümkün olduğunu kanıtladı. Işığın renklerini çözdü, beyaz ışığın aslında farklı renklerin birleşimi olduğunu gösterdi. Pratik zekasıyla yansımalı teleskopu icat ederek astronomi gözlemlerinde devrim yarattı. Ve tabii ki hareketin üç yasasını formüle etti. Eylemsizlik, kuvvet-ivme ilişkisi ve etki-tepki yasaları. Bu yasalarla insanlık ilk kez evreni hesaplayabilir, gezegenlerin hareketini tahmin edebilir hale geldi. Newton'dan önce evren, karmaşık ve anlaşılmaz bir sır perdesinin ardındaydı. Ama Newton'un çalışmalarıyla bu perde aralandı. O, doğa, Tanrı'nın yazdığı bir kitaptır ve dili matematiktir derdi. Bu söz, onun bilime bakış açısını çok net özetliyor. Artık gökyüzü sadece gizemli bir bilinmezlik değil, üzerinde çalışılabilecek, denklemlerle açıklanabilecek matematiksel bir alan haline gelmişti. Onun formülleri, gelecekteki bilimsel keşiflerin, uzay yolculuklarının, modern mühendisliğin temelini oluşturdu.
Newton, bilimi bir adım öteye taşıdı ve onunla birlikte tüm insanlığı da ileriye götürdü. Onun dehası sayesinde evren artık o kadar da uzak ve erişilmez değildi. Müzik biraz daha yavaşlar, derin düşünceli bir melodi başlar. Peki, bu kadar büyük bir zihin özel hayatında nasıldı? Newton son derece dindar bir insandı. Ancak o, bilimi Tanrı'ya karşı değil, Tanrı'yı anlamanın, onun yaratılışındaki kusursuz düzeni keşfetmenin bir yolu olarak görüyordu. Hayatının büyük bir kısmını yalnız geçirdi. Belki de bu durum onun tüm dikkatini bilime verebilmesini sağladı. Az dostu oldu, pek sosyal bir insan değildi. Ama geceleri mum ışığında, o soğuk odasında çalışırken aslında tüm insanlığın geleceğini aydınlatıyordu. Onun gibi bir dehanın yalnızlığı, tüm insanlığın aydınlanması için bir bedeldi belki de. Onun tevazusu da bir o kadar büyüktü. Ben yalnızca sahilde oynayan bir çocuk gibiyim. Oysa önümde dev bir gerçeklik okyanusu var ve ben sadece ara sıra diğer çocuklardan daha pürüzsüz bir çakıl taşı ya da daha güzel bir deniz kabuğu bulabiliyorum, demişti. Bu sözler, onun bitmek bilmeyen öğrenme arzusunu ve bilginin sonsuzluğunu ne kadar iyi kavradığını gösteriyor. O, sadece bulduklarıyla yetinmiyor, her zaman daha fazlasını, daha derinini arıyordu. İşte bu sınırsız merak ve tevazu, onu gerçekten benzersiz kılan özelliklerdi. Bir dahinin alçak gönüllülüğü bizlere de ne kadar çok şey katıyor, değil mi? Müzik tekrar yükselir, ilham veren bir notaya ulaşır. Isaac Newton, 1727 yılında hayata gözlerini yumdu. Ama ardında bıraktığı miras sadece bilim tarihini değil, tüm insanlık tarihini şekillendirdi. Onun fikirleri olmasaydı, modern fizik dediğimiz şey belki de hiç var olamazdı. Bugün uzaya çıkan roketler, uydularımız, dünyayı döndüren teknolojiler, tüm bunlar Newton'un temel attığı taşlar üzerinde yükseliyor. Onun yasaları, mühendislikten astronomiye, fiziğin her alanında hala geçerliliğini koruyor. O sadece bilimsel bir deha değil, aynı zamanda bir düşünce devrimcisiydi. Kapanış müziği hafifçe yükselir. Gökyüzünde gezegenlerin dönüş animasyonu belirir. Bir elma düştü ama o an insanlık yükseldi. Isaac Newton merakın dünyayı nasıl değiştirebileceğinin, tek bir bireyin zihnindeki bir sorunun tüm evrenin kapılarını nasıl aralayabileceğinin en büyük kanıtıydı. Hayata İz Bırakanlar serimizin bu bölümünde bir kez daha gördük ki, en büyük keşifler en basit sorulardan ve en bitmek bilmez meraktan doğuyor. Unutmayın, merak, bilimin ilk adımıdır. Bu ilham verici hikayeyi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım Isaac Newton'un hayatı sizlere de kendi meraklarınızın peşinden gitme ve sorgulama cesareti vermiştir. Eğer bu video hoşunuza gittiyse bir beğen bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla ilham verici hikayeyle buluşabiliriz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, merakla kalın.